Merhaba arkadaşlar, bugün su silahı açacağız. Hadi başlıyoruz. Önce şuradan bırakacağız. Oo, benim koptu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açtık. Bak. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bak, görüyor musunuz? Çok güzel. Evet arkadaşlar, çıktı. Çok güzel. Beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun içine su doldursunuz. Ama çok güzel arkadaşlar. Bunu döndürelim. 2 saat olmuyor arkadaşlar. Hadi oldu. Evet arkadaşlar, bunu böyle tutuyorsunuz. Bak, çok güzel. Bunun bir tane şeyi var. Bir tane sıkması var. Bu güçlüdür arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Video beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, unutmayın, like etmeyi unutmayın. Bay bay.